Bu tozu, turp otu. Turpun üstündeki ot. Bildiğiniz turp var ya, turpun üstündeki, evet sapından çıkar ya, o ot. O otu alacaksınız. Yaklaşık bir on, yarım saat iyi bir kaynatacaksınız turpun otunu. Gastrit ve gaz şikayeti olanlar dikkatle dinlesinler ya da ülseri. Yaklaşık bir yarım saat iyice bir kaynatacaksınız. Sonra o turp otunun üstüne iki tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyeceksiniz.
Güzel.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir, hakikaten kendimin de denediği zaman zaman yoğunluk, stresten.
Şu mudur hocam?
Evet, buna benzer bir yapısı vardır.
Buna benzer.
Doğru, buna benzerdir turp otu.
Hocam asıl kilit soru ne zaman içeceğiz? Yemekten önce mi, yemekten sonra mı?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim onu. Hatta yemeğinizin de ne olduğunu söyleyeceğim. Bu turp otu müthiş bir şey.
Hmm.
Yemekten sonra, ama yemekte ne yerseniz daha etkili oluyor biliyor musunuz?
Hmm.
O, o balığımız buralarda mı?
Burada.
Burada.
Evet.
Kokuyordu.
Yemekte ne yerseniz, eğer yemekte önce uskumru yerseniz, hamsi biraz daha az belki, uskumru yiyip ondan yaklaşık bir yarım saat kadar sonra da turp otunu iyice haşladıktan sonra e, üstüne zeytinyağı dökerek yerseniz hakikaten midenizin sesini bundan daha iyi baskılayan, azaltan başka bir besin grubu göremezsiniz.
Allah Allah.
Harika.
Dolayısıyla gastrit, uskumru veya hamsi, iki
Balık balık sadece uskumru mu?
Hamsi.
tane.
İlk seçeneğimiz uskumru.
Uskumru veya hamsi. İlk seçeneğimiz tartışmasız uskumru, ikinci seçeneğimiz hamsi.
Üzerine de turpun
Bunu söyleyebiliriz.
otlarını
Var mı
Hocam ondan
kaynatacağız.
vaktimiz?
ref, reflüye geçsek mi ondan?
Tabii efendim.
Var tabii ki.
Reflüye geçsek mi hemen midede?
Reflü için bir şey söyleyelim. Mesela reflünüz var.
Var, özür dilerim, var mıydı reflü? Hani şişman olur ya.
Yoktur
Söyleyelim o zaman.
Hayır, bende de yok.
sizde, tamam.
Allah Allah.
Reflünüz varsa bir kere şunu yapmayın. Alişan. Mesela reflüden sonra e, televizyon seyrediyorsunuz. Çağla, uzanarak mı televizyon seyredersin?
Buyurun.
Ben oturarak.
Ben televizyon seyretmiyorum ama seyredeceğim zaman oturuyorum.
Reflünüz var ve yemeği yediniz, geldiniz, böyle yaptınız. Yandınız.
Yandı.
Şöyle çekileyim.
Yandınız.
Yandınız, bittiniz.
Bir, iki, çok sıkı bir kemer de taktınız. Tam yandınız.
Değil mi?
Üç, sigara içiyorsunuz.
Bittiniz.
Bittiniz. Alkol içiyorsunuz. Bittiniz.
Öldünüz zaten şu an.
Reflünüz varsa, ya burası iyiymiş be arkadaşlar.
Koltukta bırak git ya.
Ya programa bundan sonra devam edebilir miyim acaba? İzin verir misiniz
Evet,
Buyurun buyurun hocam.
yani?
tabii efendim, tabii.
Bu hakikaten rahat bir yermiş.
Reflünüz var mı hocam?
Bu reflüm yok. Onun için rahat yatıyorum.
Ha, o zaman yat.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Reflünüz var, televizyon seyrederken yattınız üstüne, bir de bir şey daha yaparlar biliyorsun insanlar. Bir küçük kırlent alalım. Şöyle yaparlar mesela.
Ha, ben yapıyorum onu.
Asla. Ya zaten buna baskı yapmamanız lazım. Reflü ne? Benim buramda midem var. Buramda da yutma borum var. Ben midemin içindeki asidin yutma boruma kaçmasını istemiyorum. E bastırırsam ne olur? Pırt, yukarı kaçar.
Ha.
Yaradan iyi yaratmış aslında. Buraya bir tane şey koymuş. Tam mide ile yutma borusunun arasına bir tane kas koymuş. Siz yukarı kaçacağı sırada o kas kasılı veriyor. Ama reflüde kasılamıyor.
Ha işte.
Sen bastırınca pırt yukarı kaçıyor.
Hmm.
Bastırınca yukarı kaçıyor. O zaman ne yapacağız? Yattık mattık da yeter.
O zaman ne yapacağız? Reflü için de size çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ve herkeste de yani on kişi çevirin yedi kişide reflü vardır.
Çok fazla. Çok fazla. Demek ki sıkı kemer yok. Şey var mesela. Yürüyüşe bak, reflünün çok olduğu yerlerden birini daha söyleyeyim. Yürüyüşte sıkı tight giyerek yürüyen e, hanımefendilere rastlıyorum. Reflünüz varsa sakın yapmayın. Yürüyüşte sıkı tight giyerek, çünkü aynen veya korseyle.
Korse veya.
Hayır, rahat rahat, bol bol, battal kıyafetlerle yapın. Aynı şekilde reflü varsa bu şekilde yatmayacağınız gibi oturun bir kere en az ne kadar? En az bir saat. Bırakın mideden aşağıya doğru yavaş yavaş gitmeye başlasın o yedikleriniz. Dolayısıyla bunu da söylemiş olalım.
Akışa izin vereceğiz yani oradaki.
Aynen. Reflü için ise en güzel besin rokadır.
Allah Allah.
Ya ilaçlarımızı kullanıyoruz. Bunu koyduk değil mi bir kenara? Bir kere koyduk.
Evet.
Ben size ilaçlarınızı verdim ama onun dışında roka salata olarak reflü için en başarılı besinlerden bir tanesidir. Az zeytinyağı. Zeytinyağı midenin dostudur. Zeytinyağı ile rokayı reflü için kullanırsanız son derece faydalı bir besin elde etmiş olursunuz. Ya bir şey daha söyleyeyim mi size?
Hı?
Yani, yani hekim olduğunuzda insan vücudunu nasıl yarattığına böyle acayip e, e, etkileniyorsunuz.
Hı.
E, düşünün, midenin salgıladığı asit, bildiğin asit ya yakar ya. Ama Tanrı midenin böyle bir şey e, e, zar örmüş midenin çevresine. Mide kendi asit salgılıyor. O zar sayesinde o asit zar, şeyi mideyi eritemiyor.
Eritemiyor.
Ama şey diyor ki, Yaradan diyor ki ya bu zedelenebilir bu zar. Her iki üç günde bir zarı yeniliyor.
Vay be.
Vay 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 vay.
Ya müthiş bir vücut. Ben size yani e, biz bunları falan filan anlatırken arada uyduruk uyduruk sağda solda bir sürü insanlar bir yerlere gidiyor. Bu bilgileri bulma şansınızın olmadığı, e, vücudunuza ne kadar saygınızı olmasının gerektiği durumlar olduğu için bütün bunları anlatıyorum.
Ha.
Ben burada konuşuyorum, bir buçuk saatin içerisinde kalbim yaklaşık bir ton kalp, kanı vücuduma pompalıyor. Sizin de öyle. Yaklaşık sizin de öyle. Saygı duyun vücuda. Vücuda saygı duymazsanız, bu özellikleri bilmezseniz benim anlattıklarım hikayeden tırışka gelir.
Ay evet ya. Sevin ya, doğru.
Sonra acil servise götürürler. Arkasından da aa, aa, çok da gençti, çok da gençti. Çok. Dolaşırsınız.
Allah korusun, Allah korusun.
Allah korusun. Bir telefonumuzu alalım hemen.
Dolaşırsınız. Haydi bakalım bir telefon daha.
Günaydın.
Günaydın.
Merhabalar Öznur Hanım.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, öncelikle böyle bir program yaptığınız için Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederiz.
Ben hiçbir düşüremedim yani şimdiye kadar. Ee, aradım, çok aradım, düşüremedim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İnanın şu anda yani söyleyeceğim şeyleri dahi unutuyorum yani.
Buyur, buyur, buyur
Haydi haydi.
Unutkanlık için biraz önce
Özlem Hanım.
Haydi canım.
bir şey vermiştik,
Unutma.
O zaman unutkanlık için bir formül daha vereceğim.
tarif vermiştik zaten.
Güzel Öznur Hanım, onu da seyredin.
Alo.
Buyurun dinliyoruz. Sorunuz varsa hatırlıyorsanız alabiliriz.
Evet, e, doktor beye e, söyleyeceğim şey var. E, ben dört sene öncesi böbrek ameliyatı geçirdim.
E, o tarafımda içeride açık dikiş kalmış galiba, yırtılma olmuş, büyük bir fıtık var diyorlar.
Fıtık.
Kendim de çok kiloluyum. E, ameliyatımı yapmıyorlar o yüzden. Acil zayıflaman lazım diyorlar.
Tamam. Bak hemen hemen halledelim. Bugün e, e, şeye Telli Baba'ya döndük ama olsun, yapalım.
Evet. <laughs>
Feda olsun bu ülke için. Bu ülke için çalışıyoruz. E, biz size aynen Selvan'ı zayıflattığımız gibi yöntemle internet üstünden size bizim ikramımız ve programımızın ikramı olsun. Biz alalım bu hastamızı da, Öznur Hanım'ı da internet üstünden zayıflama tedavi programımıza alalım.
Oo, süper.
Her şeyden.
Hocam Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs>
Sağ, sağ olun hocam. Hocam bir şey diyeceğim.
Ee, tabii.
Bö- böbrek hastasıyım diyor ya. Şeyi sormak istiyorum.
Tabii.
Böbrek hastalığından sonra mı kilo almaya başladınız?
Yok da o zaman e, yüz kiloydum. E, şimdi yüz on bir kiloyum.
Yok, o zaten kilolu bir.
Ge- geçen sene yüz yirmi sekizdim, şimdi yüz on bir kiloyum ama acil e, seksene doksana düşersen e, o fıtık ameliyatını yaparız diyorlar ama ben de düşemedim fazla.
Biz onu düşürürüz. Tamam, biz onu düşürürüz. Biz onu düşürürüz Öznur Hanım.
Hadi inşallah, inşallah.
İnternet üstünden aldık sizde.
Hadi inşallah hocam.
Unutkanlık dediler. Bir unutkanlık şeyi verelim mi?
Verelim.
Şimdi gene bakın, gene çocuklarınız için.
Hemen.
Bu meyve suyu yaptık ya, sevmediler.
Evet.
Tamam, o zaman başka bir şey yapalım. Şimdi bir, bir böyle şey kap alalım mı? Bir kabın içinde mi yapalım onu?
Bu mu?
Şu mesela.
Nasıl yapalım?
Bu mu?
Şöyle, şu olabilir, evet. Şimdi <clears throat> çocuklarımız için güzel bir yemek yapalım. Onlar sebzeyi sevmez ama ben onu sevecekleri bir hale getireceğim. Gene unutkanlık, gene sınav başarısını arttırabilmek için bir şey yapalım. Birinci maddemiz ne? Ee, ıspanak haşlıyoruz ya da sote ediyoruz. Ben soteyi daha çok severim mesela. Hı hı. Ispanak sotesi sabahleyin. Ha, bir şey daha. Mesela Selvan'da kullanacağım. İlk o da öğrenmiş olsun. Selvan kırk kiloyu verdi. Ta uzaklardan veriyor hem de kiloyu ama Selvan'daki planlarımızdan biri şu. Burada söylemiş olalım ona. Ee, ıspanağı soteleyecek. Üstüne bir tane yumurta kıracak. Sabah vereceğiz buna. Sabah.
Hmm.
Ne işe yarayacak? E, açlık krizlerin oluyor mu Selvan artık?
Hayır hocam, olmuyor artık. Ama iki üç saatte bir e, acıkma hissi yani.
Ha, çok önemli bu. Bak, tedavi olduğunda bir zayıflama hastası. Bakın da uzaktan hiç bize gelmeden zayıflamış. Üç tane şikayeti yok oluyor. Bir, onu söylüyorsun. Üç saatte bir.
E, acık acıkıyorum. Yani öğlen yemeğimi yediysem on iki bir arası öğlen yemeğimi yiyorum. Saat üç, üç buçuk oldu mu karnım böyle
Hafif acıkmaya başlıyorsun.
Hissediyorsun.
E ki bu çok normal bir aralık.
e, şey, evet, hissediyorum
Tabii.
Çok normal bir aralık.
acıktığımı.
Ya vücut sana hissettiriyor bunu.
Hissediyorum, evet.
Peki zor mu doyuyorsun, kolay mı doyuyorsun arkasını?
Hayır, çok kolay hocam. Mesela bir bardak ayran ve e, bir tane elmayla e, ondan doyuyorum mesela.
Doyuyorsun. Peki kaçamaklarda deli gibi saldırıyor musun?
Hayır hocam, kaçamak yeri geliyor hiç yapmıyorum bile.
Hakikaten
İç, içine mi?
Hiç
doyuyor mu bir elmayla ya?
Çünkü ihtiyaç
hiç hiç istemiyorum yani.
Bir elmayla doyuyor mu hakikaten?
hissetmiyor.
Evet, bir elmayla doyuyorum.
Ama çünkü o kadar acıkıyor.
Evet.
Hani deliler gibi acıkmıyor. Yani bir kebap yiyecek kadar acıkmıyor.
Me-
Bir elma biraz ayran içtiği zaman o zaten bastırıyor onu.
Sen de bir elmayla doyuyor mu?
Benim bünyeye bak, buraya bak, ben bir elmayla doymuyorum. Niye hocam?
Ama bak önemli olan bu.
Ama sen onlar gibi beslenmiyorsun ki şu anda.
Tabii ya elli beş ve kırk kilo. Ama tedavi oldukları için üç şey oldu onlarda artık. Bakın tedavi olan hastada üç şey olur. Zayıflayan insanlar bu üç şey sizde olmamışsa o tedavi hiçbir işe yaramamıştır. Bir, üç saatte bir acıkmalısınız. İki, acıkmanıza rağmen kolay doymalısınız.
Normal.
Dediği gibi bir tane elmayla doyuyor. Ne bir tane, eskiden kaç tane elma yiyordun Allah bilir.
E, eskiden hocam iki, iki buçuk tane yerdim yani.
Tabii. En az yarı yarıya üçte bir azalmış. Üç, kaçamaklarda bile canınız yemek istememeli.
Sen en az
Tabii.
Dolayısıyla
Bu doğru gidiyor.
beş tane elma yiyorsundur da iki buçuk.
Her şey yolunda gidiyor demektir bunun.
gidiyor demektir. Bir daha söyleyelim.
Evet.
Bir insan zayıfladıktan sonra bizim bütün hastalarımızda bu olur. Ben o zaman hastaya başarılı derim. Üç saatte bir acıkıyorsa ama kolay doyuyorsa, kaçamakları bile istemiyorsa o zaman zayıflama doğru demektir. Şimdi gelelim unutkanla. Ee, ıspanağımızı koyduk. Ispanağımızı bir güzel haşladık. Güzel güzel uzun uzun haşladık koyduk. El yapacağım, ne yapacağım?
Hocam Alişan poğaçanın içine kaşar ve sucuk koyup sonra niye bir elmayla doymuyorum diye niye sorguluyorsun? <laughs> Hani ona başka bir psikolojik
Alişan'da, Alişan'da insülin direnci var.
İnsülin direncim var benim.
tedavi lazım gerçekten.
Ispanağın içerisine, hanımlar biz burada sadece e, e, ifade etmek için söylüyoruz. Şu kabağı, bu ne kabağı biliyor musunuz?
Bal kabağı.
Balkabağı.
Bal kabağı. Bal kabağı müthiş bir potasyum deposudur. Acayip rahatlatır, onu söyleyeyim. Cilt için çok iyi bir besindir, onu da söyleyeyim. Bunun içerisine bir de bu kadar bir parça bal kabağı eklediniz çocuğunuz için. Devam ediyoruz. Az önce sen sordun ya bu tatlı patates ne işe yarar diye.
Aa bu mu?
Evet. İşte tatlı patates. Tatlı patates de kestiğimizi düşünelim bir bıçak.
Buyurun.
Ekleyeceğimiz besinleri söylüyoruz. Bunu unutkanlık için yapıyoruz.
Bunları kesmese miydik?
Koyalım çünkü anlatacağımız çok şey var.
Ha, o tamam.
Bunu hanımefendiler kendi becerilerine göre biz malzemeleri bir bir koyuyoruz tabii.
Uğraşmayalım. Ee, doğrayacak. Tamam, okey.
Tatlı patatesimizi koyduk.
Hı hı.
E, iki üç tane brokoli çekirdeği doğradık bunun içerisine. Brokoli e, çiçeği, çekirdeği nereden çıktı ya?
Hocam
iki üç tane.
Ben de ona bakıyorum hocam.
bir şey soracağım.
Tabii.
Mesela diyelim ki gerçekten mesela çocuk mesela çok yemiyor diyelim. Mesela brokoliyi sevmiyor atıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu kadarcık bile yemesi gerçekten vitamin almasına yeterli midir?
Kesinlikle bir tek başına değil. Orada benzer vitamin gruplarından birçok madde kullanıyoruz.
Varsa atıyorum Brüksel lahanası yok işte hmm, birer tane yese yeter yani değil mi?
Dolayısıyla birinden birini, birinden birini, ikisinden de aynı şeyi. Dikkat edin zaten azar azar.
İlla böyle çok şey yapmaya gerek yok yani.
Azar azar koyuyoruz. Bu karışımı onun için yapıyoruz. Şimdi bunun üstüne bir şey daha yapacağım ben.
İyi tamam iyi. Hı.
Çocukların bunu yiyebilir hale gelmesinin önemli faktörüne bir kere patates var bunun içinde.
Patates tabii.
Ve bir tane büyük patates koyuyorsunuz. Sebzeler var ama. Dolayısıyla üç tane sebzemiz var. Balkabağımız var, brokolimiz var, unutkanlık ve sınava hazırlanan çocuklar için etkili. Ba- e, bal kabağımız var, ıspanağımız var, brokoli çekirdeğimiz var. Üstüne patatesimizi, bir tane patatesimizi koyuyoruz. Bitmiyor. Çocuğumuz bunu sevsin diye hindi veya tavuk eti. Hmm. Hindi veya tavuk etini de ekliyoruz.
O zaman şimdi bunların tümünü karıştırdığın zaman evet.
Bayağı güzel yemek oldu yani. Şahane sebze yemeği oldu.
Ama bakın bir yemek tarifi değil bu. Benim ısrarla burada anlatmaya çalıştım. Ben bir hekimim. Bir yemeğin bir hastalığa iyi gelmesi meselesi bu. Dolayısıyla hmm. biz bununla unutkanlığı ve unutkanlığı azaltıyoruz. Bir, ikincisi de başarısını e, ama sınav başarısını arttırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sos olarak ne dökebilirler? Ben size söyleyeyim. Bunun üstüne en güzel gidecek sos eğer seviyorsa soya sosudur.
Ben sevmiyorum.
Eğer sevmeyebilirsiniz o zaman normal zeytinyağı.
Tuzsuz soya sosu değil mi? Tuz, tuz, normal çok su satıyor çünkü ya.
Aynen aynen. Zeytinyağı da dökebilirsiniz. Dolayısıyla bu da hakikaten şey için e, unutkanlık ve sınav başarısı için sınav çok çok önemli.
Unutkanlık için ha.
Bir, e, sizler açısından rahat kullanılabilecek bir besin diyoruz.